Sözü ben şimdi Yaprak Özöncel arkadaşıma devredeceğim. Nereden? Erkek egemen dünyada bir kadın olmak, genç bir e, finans direktörü olmak ne demek? Biraz da konuyu hani dişil enerji vesaire dedik ama eril dünyanın mesleği bu toplumsal cinsiyet ya da kalıp yargılar üzerinden baktığınız zaman finans deyince çokça erkekler akla gelir. E, işte kadınlar bankalarda insan kaynaklarında çalışır, e, telemarketingde çalışır ama bir türlü e, finans bölümüne, inovasyon bölümüne kız çocukları, kadınlar dahil edilmez. Ama Yaprak bu konuda bize güzel bir örnek. Bize birazcık e, kendi yaptıklarından, iş yerinde yaptıklarından, e, toplumsal cinsiyet eşitsizliği perspektifinden bakarak e, paylaşır mısın?
Çok teşekkür ederim. Bu arada hakikaten çok keyifli bir sohbet oluyor. Sabaha kadar hepinizi dinleyebilirim. <laughs> Her farklı yerden farklı böyle bir girişimci olma isteği falan geldi içime. Finans tarafını bırakıp <laughs> finansla alakalı bir girişimcilik mi yapsam acaba diye düşünmüyor değilim. Yani şimdi şöyle, e, finans e, hakikaten çok zorlu bir sektör. E, özellikle söylediğiniz gibi Esra Hocam, hani eril tarafın daha fazla olması konusunda. Ben bunu ilk işe başladığımda zaten stajyerken hani bir darbe yedim. Çünkü üstad bana şey demişti. E, insan, Üstad erkekti, evet.
Üstad erkek miydi?
<laughs> Yine üstad erkekti. E, sadece ilk, ilk şunu söylemişti. Yaprak, gerçekten bu işi yapmak istiyor musun? Çünkü insan önce muhasebecisini ve finansçısını, yok önce karısını sonra muhasebecisini ve finansçısını değiştirir. Zaten ben baştan şartlanarak başladım bu işe. Yani hani <laughs> bunu bana bir şey olarak dayattılar. Ee, ve şunu fark ettim. Aslında kadın olarak, yani genel olarak sadece finans tarafında da söylemiyorum. Kadın olarak bize biçilmiş roller var ve biz aslında insanların kafasındaki bu toplumsal eşitsizlik devrimini yıkarak bir yerlere gelmek zorunda kalıyoruz. E, o yüzden de hani bir sıfır yenik başlıyoruz diyebilirim baktığımızda olaya. Çünkü bir sürü şapkası var yani kadın. Hani sizin de söylediğiniz gibi e, kadın olmam lazım, anne olmam lazım, ev temizlemem lazım, yemek yapmam lazım, işe gitmem lazım. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Yani işe gittiğimizde de işte anne olacaksan aradaki o süreci biz, bizim en çok karşılaştığımız konu. Mesela denetim sektöründen geldiğim için, hani aslında köken denetim olduğu için seyahate gidebilecek misin sürekli denetimlere? Mesela bu çok büyük bir sıkıntıydı. Çünkü sabahlara kadar denetim yapıyoruz. altıda gelip duş alıp gidip dokuzda tekrar denetime çıkıyoruz. Yapabilecek misin? E çıktın, tekrar döneceksin bu kez işte anne olacaksan o aradaki dönemi, izin aldığın süreçleri faydalı geçirebilecek misin? Gibi bir sürü böyle, böyle şeyler tabii ki yaşıyoruz. Ama e, en başında şunu fark ediyoruz e, kadın yönetici olarak zaten bizi yöneticiliğe en başından yakıştırmıyorlar.
Yani hani o, o kadar bir oturmuş ki insanların kafasında e, kadın yönetici olmaz. Biz de şartlanıyoruz. E, biraz önce Serra Hanım şeyi söyledi. Hani en kritik dönemlerde o dikkatimi çekti. Kadınlar daha çabuk aksiyon alabiliyor. Çünkü çocukluğumuzdan beri erkeklerden daha fazla aksiyon almaya itilmişiz. Yani hani şöyle bir düşünüyorum, e, ne yapıyoruz kritik dönemlerde? İşte sokağa çıkacağız gece. E, bak erken dön başına iş gelir, şöyle olur gibi hani bir takım şeyler olduğu için biz bir korunaklı olduğu için biz aslında A, B, C, D, E hani anlık aksiyon alma hareketleriyle aslında davranıyoruz toplum içerisinde de.
Hep bir korunaklı. Hmm.
E, e tabii bizim sektörde de e, bunu çok fazla yaşıyorum. E, yani daha çok şey diyorlar işte kadının kafası niye çalışsın ki işte finansa? Niye çalışmasın ki kadının kafası finansa? Aslında daha çok çalışabilir çünkü dişi kuş yapıyor aslında yuvayı. Hani buradan bile <laughs> bakarsak olaya e, ve üretken olan dükkan.
Dişi evdeki bütün ekonomiyi dişi yönetiyor ama finansçı olamıyor. Yani ne kadar büyük bir e, dualizm.
Tabii tabii.
Çok enteresan.
Çok tezat gibi geliyor. Yani kendi mesleğimle ilgili hep şunu söylüyorum.
Evet.
Yani bence kadınların bu evrenden ve dünyadan e, alacakları var.
Var.
Bunu tahsil etmeleri gerekiyor ve bize borcu var yani bu dünyanın. Bence bunun için harekete geçmemiz gerekiyor. <laughs> Kesinlikle. E, ama bunu da üreterek e, ve hakikaten e, işte Menekşe Hanım gibi, sizin gibi, Serra Hanım gibi, Funda Hocam gibi çok başarılı kadınlara örnek alıp sadece kendileriyle yarışmaları gerekiyor. Başka türlü baş edebileceklerini düşünmüyorum kadınların. Çünkü sadece eğitim kurtarabilir bizi. Eğitmek, kendimize eğitmek, kendimize yatırım yapmak.
Evet. Erkek egemen dünyada da biraz ben hani bu noktadan bir başka türlü bakış açısına da sahibim. Ee, sürekli bir kariyer basamaklarını tırmalamak e, bence içimizdeki o e, güçlü enerjiyi yok etmek anlamına da geliyor. Hani erkeklerle çok yarışmanın da ben e, şahsen yani kişisel şeyimi söylüyorum. Yine o eril dünyanın, o vahşi kapitalist dünyanın e, davranış kalıplarını edineceğiz demektir. E, yani tabii Evet, yani tümüyle de kendi e, doğamdan ayrılmak istemiyorum.
Ediniyoruz, evet.
Tam tersi doğayı dönüştürecek olan benim, benim gücüm. O yüzden hani bu alanın dışına çıkalım değil. Ben finans sektöründe olayım, ben basın sektöründe olayım, sosyal inovasyonda olayım, akademide olayım ama ben kadın olarak orada olayım. Yani dünya bana benzesin birazcık. Çünkü dünyanın nereye benzediği belli. Yani biraz bana benzesin, ben onların dünyasına bir alternatif olayım e, diye düşünüyorum.
Evet.
E, ama tabii ki o yola erişebilmek için, oraya kadar gidebilmek için mutlaka erkek egemen dünyada da biraz onlarla da yarışmanın mantığını yapmak zorundayız. Hani bu konuda da seni e, güzel bir örnek olarak e, karşımızda görüyoruz şu an.
Yani evet, çok zorluklar oluyor. Hani <laughs> e, özellikle bizim bizim sektörde daha çok oluyor. Diğer sektörleri çok bilmiyorum. Hani içinde değilim. Ama kendimin de ayrıca bir hani girişim olarak kurduğu bir denetim danışmanlık şirketi var ama yine orada da e, piyasanın içinde de yine e, hani eril ve dişil şeyi çok hissediliyor yani. Çok fark ediliyor. Çünkü müşteriyle görüşmeye gidiyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Orada e, kadına bakış açısı farklı oluyor. Bir kere onu yıkmaya çalışıyoruz gibi bir sürü şeyle karşılaşıyoruz yani. Hani bu ufak ufak şeylerin dışında e, daha açık konuşmak gerekirse. E, bütün bunlarla baş etmek zorundasınız. Bir yandan hayatınızı idame ettirmek zorundasınız. E, bir yandan kariyer yapmak zorundasınız. E, o yüzden bir takım şeyleri bir tarafa atmak zorunda kalıyor kadın aslında o baskıyla. Ama yine de e, yapabiliyoruz ve yapabiliriz yani bence. Ben bu hiç kadınlar bence çok güçlü. <laughs> Çok güçlüler yani.
Evet. Peki, teşekkür ederiz. Ee, ben o zaman hani bir küçük kapanış yapmadan evvel son sözlerinizi isteyebilir miyim? Eğer e, söylemek istediğiniz birkaç cümle varsa çok kısa olarak, çünkü süremizi doldurduk. Funda Hocam.
Ee, ben e, uzun dönemde e, birçok şeyi başaracağını Türkiye'deki kadının da inanıyorum. Ee, yeni nesle çok güveniyorum bu konuda. Ee, kendi oluşumumda da yeni nesli bilinçlendirmek üzere gerçekten çok e, faaliyetlerimiz var gönüllü ve buna devam edeceğiz yani. İnşallah Türkiye genelinde devam ederiz. Şu an sadece İstanbul'a erişebiliyoruz. Ama e, bu platformu genişletmek istiyoruz. Büyütelim, bu farkındalığı geliştirelim ki biz de şu yüz otuz altı yılı beklemeyelim. Hani bir şeyleri ölmeden <laughs> görelim istiyorum açıkçası. Çünkü küresel olarak yüz otuz altı yıla çıktı durum. Bu da hani çok üzücü bizler için. En azından bir on yirmi sene içinde gençlere fırsat tanırsak çok farklı şeyler olacağını düşünüyorum. Ee, inşallah yani temennilerim bu yönlü. Ee, çok hakikaten çok güzel bir konuşma oldu. Bütün katılımcılara gönülden teşekkür ediyorum. Başta değerli dekanımız Ercan hocamız olmak üzere. Çünkü onun organizasyonuyla biz burada bir söz alabildik. Kendisine gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Ee, Menekşe Hanım sizden.
Teşekkür ederim. Ee, ben de öncelikle Sayın Dekanımıza ve bütün konuşmacılara çok teşekkür ediyorum. Çok şey öğrenmiş oldum. Çok sizlerle tanıştığım için çok mutlu oldum aynı zamanda. Ee, hocamın da, Funda hocamın da söylediklerine e, hani belki artı olarak söyleyebileceğim sadece işte bu iş hayatında, akademik hayatta e, özellikle kadınların da kadınlara e, fırsat vermeleri, imkan tanımaları ve e, nasıl denir, kadın kadının kurdu değil dostudur diyerek aslında gerçekten birbirimize destek çıkmamız, geri bildirim vermemiz, mentörlük yapmamız gibi hani pek çok e, noktada e, destek alanları da var yapabileceğimiz. Onları söylemek isterim. Hepimiz hani bu anlamda ne yapabiliyorsak yapalım ve hani elimizden geldiği kadar diğer e, kadın dostlarımıza da destek olmuş olalım isterim ve arzu ettiğim şey bu.
Evet, atladığımız bir konuydu o. Kadın kadının kurdudur çok kötü bir laf gerçekten. Yurdudur demek çok daha anlamlı. E, teşekkür ederiz Menekşe Hanım.
Ben.
Serra Hanım, sizden ne duyabiliriz? Ne söylemek istersiniz son?
Eee, ben de yani sosyal girişimciliğin, eee, yaygınlaşmasının çok ümit verici olduğunu düşünüyorum ülkemizde. Gençler arasında çok daha fazla merak var, daha duyarlılar. Gençler zaten daha meraklılar, daha çok peşine düşüyorlar, eee, ve aktif olarak yer almak istiyorlar sorunların çözümünde. İşte üniversitelerimizde onlar, üniversitelerimizde onlara bu imkanı sağlaması çok çok önemli ve ne güzel ki sizler bunu yapıyorsunuz. Hem gençlerin, eee, bu alana girmesi açısından önemli, hem de işte özel sektörün daha fazla sosyal girişimciyi desteklemesi ve sosyal girişimcilerden satın alma yapması. Bu da dünyada şimdi yükseliyor. Yani şeylere, e, bu tedarik zincirlerinin içinde sosyal girişimcilerin daha fazla yer alması işte sürdürülebilirliği de mümkün kılacaktır. E, ben çok, e, açıkçası daha olumlu bir bakış açısındayım. Yani bunların on sene öncesine göre bugün daha olumluyum diyebilirim. E, çünkü çok dünyanın her tarafında çok ilginç, güzel şeyler oluyor. Ve bizler de bunları gözlemliyoruz. Bir parçası olma imkanımız var. Gerçekten heyecan verici. Ee, inşallah daha güzel olacak. Yani toplumsal cinsiyet eşitliği tarafı tabii maalesef, e, yani kanayan yara. Hani güzel şeyler olurken maalesef olumsuzluklarda da büyümeler de var. Oralara da daha çok işte dikkat çekmemiz lazım. Bizim, biz, sizler, bizler gibi kişilerin, e, daha fazla aslında dediğiniz gibi altını çizmesi lazım konunun önemine dair. Umuyorum ülkemizde daha iyi doğru bir gidişat olsun.
Ben e, tam o noktadan bir küçük bir şey ilave edeyim. E, terminolojik olarak oturduğunu düşünüyorum. Yani biz şu anda kadının kalk, e, ekonomideki yeri ve toplumsal cinsiyet eşitliği diyorsak bir şekilde bu terim oturdu. Yani bizi burada izleyenlerin birçoğu da ne akademiden ne iş dünyasından, yani öğrenciler var, e, ebeveynler var. Dolayısıyla artık toplumsal cinsiyet eşitliği ne demek yahu denmiyor. Yani bir zamanlar sadece sosyoloji bölümünde okutulan bir ders idi.
Doğru.
Dolayısıyla Doğru. Şu anda terminolojik olarak oturduğunu ve bu terminolojik oturmanın e, dan vazgeçilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Israrla konunun e, devamını diliyorum. Hatta e, de, az önce de söylediğim gibi her türlü politikaya e, dahil edilmesi gerekiyor. Yani eğitimden sağlığa, e, güçlü kurumlara kadar, yoksulluğa e, kadar bütün sürdürülebilir kalkınma amaçlarının içine de tüm e, ekonomi politikalarına da e, toplumsal cinsiyet eşitliği perspektifinden bakmak gerekiyor. Buna mecburuz. Dildeki eşitsizlikleri gidermeye mecburuz. Okullarda bu dersi e, zorunlu bile getirebilen, şimdi seçmeli mesela üniversite kesinlikle ilkokullardan itibaren özellikle sınıf öğretmenlerinin çok iş düştüğünü düşünüyorum.
Yani e, kız ve erkek çocuklar arasında sürekli işte sınıfı yirmi üç Nisan'da süsleyenlerin kız olduğu, hadi bu işler sizden sorulur dendiği bir dünya olmamasını diliyorum e, açıkçası. Bu konuda biraz pozitif ayrımcılık bekliyorum e, öğretmenlerimizden, devletten özellikle. E, az evvel de söylediğim gibi e, bilim ve teknolojilerde daha çok kız çocuğunu görmek istiyoruz. E, toplumsal cinsiyet eşitliği meselesinin alt bileşenlerinden biri de kadınların bilişim ve iletişim teknolojilerindeki varlığını arttırmak. Dolayısıyla e, daha çok kız çocuğunu bu alana matematiksel düşünmeye, algoritmik düşünmeye sevk etmek gerekiyor. Birazcık itmek gerekiyor, zorlamak gerekiyor. E, kız çocukların istibdadı yoktur deyip e, kafamızı kuma gömmemeliyiz. Çünkü biz öyle düşündükçe öyle oluyorlar. Biz öyle enerji yaydığımız için, biz öyle davrandığımız için e, çocuk kendindeki varsa da öyle bir yetenek görmüyor, e, kendini gösteremiyor, çekiniyor çünkü hata yapma kaygısı yok erkekte. Bu toplumda erkekte hata yapma kaygısı yok. Bizde hata yapma kaygısı var. Trafikte kadınlar kötü. E kötü tabii. Hata yapma kaygısı var. Arkasından e işte kadın denme kaygısı var. O kaygıyla panik oluyorsunuz zaten. Tıpkı matematik kaygısıyla sınavda matematikte başarılı olamamak gibi. Dolayısıyla böyle bir kaygının kesinlikle sınıf öğretmenleri tarafından önemsenip e, üzerine gidilmesinden yanayım. Yaprak, en son sana sözü veriyorum. Ben e, en son söylenecekleri şimdi söyledim. Kapanış olarak ben konuşacaktım biliyorsunuz. Ama ben genç bir kadın olarak en son sana söylüyorum. Ne demek istersin?
Çok teşekkür ederim hocam. E, valla en son şunu söylemek istiyorum. E, kadınlar korkmamalı ve kesinlikle kolektif hareket etmeliler.
Evet.
Korkmaz, korkmayıp kolektif hareket ettikleri sürece bence başaramayacakları şey olmadığını düşünüyorum.
Evet, bence kilit kelime kolektif hareket, şahane.
Kolektif hareket etmeleri gerek.
E, sosyal girişimcilikten sosyal kooperatifliğe geçiş de bunun aslında çok önemli, güzel bir örneği.
Evet.
O konuda da kadın kooperatiflerin, sosyal kooperatiflerin çok başarılı olduğunu görüyoruz.
Evet.
Türkiye'de de örnekleri var, özellikle Güney Ege'de.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Ercan Hocam, size de çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler Ercan Hocam.
Bizi Marmara Üniversitesi Sivil Toplum Kuruluşları Araştırma Uygulama Merkezi'nde e, dahil ettiğiniz için, ortak aldığınız için çok teşekkür ederiz. E, hepinize tek tek
Müsaadenizle,
Çok teşekkür ederiz davetiniz için ve güzel moderasyonunuz için Esra Hocam.
Aa, teşekkür ederim. Sağ olun. O güzel.
Teşekkür
müsaadenizle son bir hem teşekkür etmek istiyorum.
Görüşmek üzere.
Ee, Esra Hocam, Funda Hocam, diğer konuklarımız, katılımlarınız ve katkılarınız için. Ben de inanıyorum ki bu girişimler tarihsel olarak toplumsal cinsiyet eşitsizliğini besleyen kaynaklar kurdukça, işte kas gücünden e, doğal kaynaklara kadar zenginliğin yaratılmasında bugün yaratılmasında tamamen hani bilgi e, ve bunu üreten akıl, bu e, tamamen hani kadın ve erkekte de rastsal bir şekilde, dengeli bir şekilde olduğuna inandığım için yani toplumda bu öne çıktıkça hani katma değeri yaratan şey sonuçta bugün bilgi temelli bir ortam. E, dolayısıyla kas gücü ya da doğal Kaynakların zenginliği artık geride kaldı. Yani bu bilgiyle katma değer yaratan da insan, kadın ya da e, erkeğin burada zaten e, ayrımcılık zaten ortadan kalkıyor. Ha, bu e, zenginliği yaratan mekanizma da zamanla daha önce oluşmuş tüm bu farklılıklar, adaletsizlikler ya da eşitsizliklerin de bence e, sonu doğru getirecek e, diye inanıyorum. Elbette bu tür e, konuşmalar ya da ekosistemdeki iyileştirmeler bu çözülmenin ya da eşitlenmenin daha hızlanmasına katkı sağlayacaktır. E, bu konuda da işte herkes dediğiniz gibi yani birey olarak, toplum olarak, kurumlar olarak üzerimize düşeni daha iyi yerine getirirsek hocamın dediği gibi yüzyıllar belki on yıllara iner.
Evet, öyle ümit ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz hepinize. Ee, bir fotoğraf alabilir miyiz acaba?